Sevgili arkadaşlar, şu anda çimde falan oturuyoruz. Ee, biz e, sen, sen yoktun.
Sosyal mesafeyi koruyorum.
Orhan Bey'le oturuyorduk. Sonradan Yüksel Bey davet edildi. Davet edilme şekli şöyle. Orhan vicdana geldi. Dedi ki Or, arasana dedi Yüksel'i. Ben niye arayayım dedim. O da dedi ki e, zaten sen aramıyorsun e, Yüksel'i. Yüksel de daralıyor dedi. Ben aradım. Yüksel apar topar geldi. Bu ibne de bire ikram edeceğim dedi. Yüksel önce telefonda buna bir geçirdi. Bunun geçirdiğini ben Orhan'a söylemedim. Bir alana kadar niye almaz diye. Baba görüyor musun nasıl içiyor? Neyse biraları açıldı. Şimdi herkes rahat konuşuyor. Nasıl biri Orhan?
Valla normalde e, annem seviyor diye ben bunu seviyorum.
<laughs>
Yani annemin bir defa ayağı falan kırılmıştı ya, bir şey yapmıştı.
İkinciyi bu kırdı.
Onu bilemiyorum. Anne, annem ona toz kondurmaz biliyorsun bu konularda. Orhan sanki yakında beni evlattan reddedecek, bunu evlat olarak alacak.
Ee, anne zaten bunu yukarıdan izliyor.
Yüzün cehenneme kadar bana ne ya?
İzliyor izliyor.
Annene, annene dün korona aşısı yaptırmaya götürdüm oğlum. Yine annene, annen şimdi diyor ki annen gelene kadar ben sana bu hakkı nasıl ödeyeceğim dedi bak.
Öyle mi dedi?
Ee, tamam mı?
Hakmak ödemez. İki dakika sonra seni sat.
Senin dedi bende dedi Yüksel'den çok daha fazla hakkın var.
Var dedi. Tamam, üzerine alsın nüfusuna.
Oh. <laughs>
Ne yapayım abi ya?
Ama ona kadar gerek yok ya. Normal. Bu şimdi üvey evlatlık yapıyor yani.
Ama tamam diyor. Sanki annemin kucağında götürmüş gibi hareketler var. Arabaya binmiş ki çekti ya kadar.
Hayır, hayır şimdi annen sen anneni hastaneye götürmedin ömrün boyunca.
Ne zaman?
Şerefsiz.
Ya götür, ya, ya, ya götürmedi.
Ha?
Bakkal da meşguldü o zaman.
Bakkalda
<laughs>
O zaman bakkal vardı.
meşguldüm. Para istemeye gelince
Ee,
Evet.
istiyorlardı.
ben habire ben götürdüm getirdim hastanelere şey yaptım. Ne zaman dedi.
Ne bu? Buna, bunun ne avantısı var bu işten?
Ha?
Yatırım yapıyor şimdi.
Nereye yatırım?
Yani e, bir, acaba, acaba beni kovarsa yani beni nüfusuna alır mı diye yap.
Almaz o. Şimdi biz Nesrin'i tanıyoruz, almaz yani.
Kim? Hiç belli olmaz.
Bunu al, bunu alma. Buna. Neyini alacağım bunu?
Hiç belli olmaz bu.
Lan Neslin üstüne kayıtlı çocuklardan kurtulmak istiyor.
Bir daha söyledim.
<laughs> Sen konuşuyorsun beni mi alacak manyak?
Bir daha söyledim. <laughs> Üstüne kayıtlardan
Kurtulmak mı istiyor?
Kayıtlı olan çocuklardan kurtulmak istiyor
kurtar. Ha.
Kurtulamaz ki.
kadın. <laughs> Beni alacak.
Kurtulamaz yani o konuda. Ama şu bira meselesinde çok kalbimi kırdı.
Kim kırdı?
Hangi?
Önümden geçti, tamam mı?
Kim?
He.
Dedim ki nereye gidiyorsunuz falan dedim.
Kim?
Bu or Orhan Orhan sana.
Ha.
Bir de eline cips, iki tane cips almış.
He.
Onun fa faydalı şeyler ağzını diye ya Yüksel sen de gel de, de, diyebilirdi.
Ha sen az önce sen az önce bakkala cips almaya girdi değil mi?
Ha, oradan kırdı.
O zamandan bahsediyorsun.
O ondan bahsediyor. Yoksa beni gel beni aramaz
Oradan
Ama bir dakika dur dur.
normal.
mı kırıldı?
Bir dakika dur dur. Bu şimdi orada vicdan yapmış demek ki. Benim hiç haberim yok olaydan. Direkt burada dedi ki ya Yüksel'e çağır.
Ben yok.
Vicdan yapmışsın.
Ben niçin? Elimde bu şey vardı.
Demek ki bu ibne biraz vicdan var bunda.
Bir dakika bir dakika. Hayır hayır elimde şey vardı.
Vicdan mı?
Var var.
Benim vicdan isim varmışım vicdan.
Ya bu ibne gitmiş benim konuşmadığım bakkalla yan yana durmuş oradan bana laf atıyor. Ben cevap bile vereyim
Ya sen değişik bir adamsın.
Laf atma, bir dakika laf atma. Dedim ki oran
Ha.
Bu değişik.
fayda, zararlı şeyleri yeme dedim, tamam mı?
Şimdi baba bu şimdi dargın.
Benim ondan biri aldığımdan bile haberim.
Üç gün sonra barışır bu. Sen buna bak.
Barışmam yok o adamla barışmam.
Arkadaşım sen de var öyle barışırsın.
Yok yok barışmam.
Sen, sen de vicdan var. Sonra dönüyorsun sen.
Yok ben vicdanlı değilim yok abi ben de vicdan yok.
Vicdan mı? Bunda vicdan Ara sıra gelip gidiyor yani. Öyle bir vicdan durumu yok ama benim kalbimi kırdı. Ama Kudret ben senden bunu ummazdım, tamam mı? Niye ummazdım? Senin beni arayacağını hiç ummazdım, biliyor musun?
Yo, bu göt dedi aradı.
Sana engel olurdu. Bu demedi, bu mu dedi?
Bu dedi.
Hiç inanmıyorum.
Bak bak çarpılacaksın oğlum, çarpılacaksın.
Bu dedi, bu dedi.
<laughs> Ben söyledim ara diye.
Bu dedi ara dedi.
Benim telefonum.
Çünkü benimkine bakmaz dedi. Bu dedi alındı herhalde dedi.
Hı.
Niye?
Çünkü sen
Al, al, alındı diye bir şey yok.
Yok.
ama sen söylüyorsun İbne demedi mi?
Hayır öyle demedim ben.
Şimdi çerez aldı beni çağırmadı. Bu çerez aldıysa bira içiyor.
Ya abi, abi beni çağırmasın. Ya Yüksel ne yapıyorsun falan dese var ya.
Bir dakika olayın doğrusunu anlatalım. Daha kolayı var.
Diyemiyor abi.
Benim telefonumda müzik çalıyor diye müziği kesmeme adına hem ara dedim hem de sevinir dedim.
Doğru.
Yoksa başka bir amaçla söylemedim.
Öyle mi dedi?
Evet.
He, bu hayvan niye darılsın bana? Bu insan değil ki. on dakika sonra unut benim yaptıklarımı.
Ya tamam da bir dakika, yaptığını niye etrafa yayıyorsun sen?
Ben yaptıklarımı unutursun sen bir kere yani.
Diyorsun sokakta diyor ki ben pastırmalı yumurta yaptım diyorsun.
E tamam.
Peki bunu niye ifşa ediyorsun sağa sola?
Yalan mı söyledim yani?
Yani yani
Bak
İnsan yediğini söyler mi lan?
reklam yapmana ama olur mu öyle şey?
buna onlar sucuk yemişler. Kangal sucuk falan.
Bunu sana mı yaptı?
Ya bana yap ne, ne oldu? Hatim geldi adama, bir şey oldu, tamam mı? Dedi ki ben dışarı aşağı inme. Ben sana dedi kahvaltı yaparım dedi bana. Ne yapacaksın dedim, sucuklu sucuklu yumurta. E bir de çorba yap.
Pastırmalı yumurta ne sucuklu.
Pastı, özür dilerim, pastırma yumurta.
Sucuk elli lira, bu pastırma iki yüz yetmiş bir lira.
Pastırmayı da bin lira almıştır amına koyayım dandik.
Evet.
Yok, bin iki yüz.
Şeyden almış. Bir paketti yani bir şeydi yani.
Ee, tabii paket.
iki yüz yetmiş bir lira kilosu.
Siktir git. O, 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 o pastırma pastırma mı oğlum?
Ne konuşuyorsun? He.
Şeyi bile ne o dışındaki şeyi ne oldu?
Çemeni bile sıyrılmıştı benimki.
Ya ya yok yani.
He.
Tamam yani bunu reklam etmenin bir yanı var
He.
Ayıp.
arkadaşlarına.
Ayıp ayıp. Burada haklısın. Ben doğru, ben sana hak vereyim ya. Göt.
Ben ne dedim sana, kusayım mı falan dedim değil mi?
yirmi yedi buçuk, dört liradan yumurta parası, otuz bir buçuk liraya pastırmalı yumurta yedirdim bu şerefsize.
Sen sen e sen şimdi bir dakika sen bize iki tane bire bir dakika dur dur.
Yarısını sen yedin.
He.
Bu şimdi bize iki tane birer tane bire ikram etti ya. Bunu şimdi beş dakika sonra konuşuruz.
Bir de konuşacak adam bulursam konuşmazsam şerefsizim.
Yenildi ki bu yıllardan beri yaptı terbiyesi.
<laughs>
Neyse biz ne yapacağız? Bunun gibi adamların birasını içeriz. Çok da fifi deyip evimize gideriz yani.
Tamam gideriz de sonra reklamlar dinleyeceğiz sağa solda.
He. Yapsın siktir ama halk bizi biliyor oğlum.
Yakında bunu bir internete kapı koyar bizi, tamam mı?
Halk bizi biliyor.
Ben bunlara şunları ikram ettim, tamam mı?
Oğlum senin A V M'in vardı. Ben de koskoca firmanın genel müdürüydüm amına.
He, müdürü. <laughs> Abi.
A V M mi? Ne A V M'si lan? Ne A manyak var mı?
<laughs> Ya ben de genel müdür değildim de hani.
Abi.
Siktir et yani. Öyle de.
Yüksel forum. Forum yüksel. <laughs>
Neyse bağlayalım olayı. Biz şurada hadi hep beraber içelim, insanlar bize şey yapmasın.
Evet.
Ondan sonra gidip burada bir lira çitos alıyor.
Ah,
Bize yine
Hareketlere bak, hareketlere bak.
ah,
mahalle ya.
Hareketi açamadı, bak açamadı.
açamıyorum, gücüm yetmiyor.
Deriyi kopartacak açamadı. Ya iyi de normal açamıyorum yani.
Elim yok. Elimi yırttı.
Ben sana şunu açayım ya.
Şimdi kalk.
Açtı açtı. Hadi vur. Vur da insanlar, insanlar şey görsün.
Aha.
Teşekkür ediyorum abi. Sağ ol.
Hadi öpüyorum sizi.
Yani Kudret beni mahcup ettin.
Ben
Bu, bu, bu adam beni yaptığını utan. Önümden geçti ya iki tane cim diyor.
Ee,
tamam final yapıyorum.
Yani ben sanki hemen gene
Final yapıyorum.
finalde de bir şey hatırlatacağım.
Sevgili arkadaşlar bugün sokağa çıkma yasağı vardı. Biz bahçemizde böyle insanlarla hep birlikte işte <laughs> sokağa çıkma yasağını piknik şeklinde kutluyoruz. O yüzden de biz de birer tane biramızı içerek destek verdik yasağa. <laughs> Ben de son e, cümlemi kapatayım.
Yakında bizi içeri alırlar.
Hepinizi öpüyorum. Sevgiler, saygılarla kendinize iyi bakın.
Yakında bizi içeri.
Şuradaki çöpü.
<laughs>